Özellikle runner dikiminde kullanılan köşe çalışması anlatacağım. iki santim kıvırdığımız bir köşe için bir santim dikiş payı veriyorum. Sonra iki santim işaretliyorum. Öncelikle bir kalıp hazırlayacağım. bir santimi çizdim. Ardından iki santimi çiziyorum. Ve aynı işlemi burada da tekrar ediyorum. bir santim dikiş payı ve iki santim kıvırma payı. Şimdi köşeyi alıyorum. Tam bir köşe katlıyorum. Yalnız köşelerimiz tam denk gelmeli. Buna dikkat edin. Evet, şu şekilde köşemizi hazırladık. Runner'ımız iki santim genişliğinde olacak. Şurası bir santim dikiş payı. Dolayısıyla biz iki santimin başlangıcından bu köşeyi tam dik açı olacak şekilde katlıyoruz. Tam iki santimlik işaretten dik açı yapacak şekilde kıvırıyoruz. Bakın, kıvırdığımız zaman şu görüntüyü elde edeceğiz. Ve tam iki santimden döndüğüne emin olalım. Evet, şurası tam dik açı yapıyor. Cetvelimizle de kontrolümüzü sağlayabiliriz. doksan derecelik bir dik açı yaptı. Katladığımız yerden dikiş dikilecek olan yer. Açtık bunu. bir santim dikiş payımız içine katlanacağı için iki tarafın dikiş payını da katlıyorum ve yarım santim dikiş payı çiziyorum ve buradan katlı bir şekilde kesiyorum. Bir kez daha göstereyim. bir santim dikiş payı, sonra iki santimlik çevirme için her iki tarafı çizdim. Tam üçgen katladım. iki santimlik köşeden dönecek şekilde tam iki santimimiz neredeydi? Buradaydı. Dik, dik açı yapıyoruz. Tam doksan derecelik dik açı yapıyoruz. Bu kısmı çiziyoruz. Sonra dikiş payımız bir santimi geriye katlıyoruz. Dikiş payımızı yine yarım santim veriyoruz ve hepsini birlikte kesiyoruz.
Açtığımız zaman şöyle bir kalıp elde ediyoruz. Kalıbımız hazır. Şimdi bunu runner yapacağımız köşeye uygulayabiliriz. Tek tek yapmaktansa dört kat katlayıp köşede çalışabilirsiniz. Bakın şu runner yapacağım köşe. dört kat katlayıp tek seferde de kesim yapabilirsiniz ayrı ayrı da. Bakın tam köşeye kalıbımı yerleştiriyorum ve şu şekilde çizip kesiyorum. Çizdim. Şimdi kesiyorum köşeyi. Kalıbımdaki gibi. Bakın şöyle bir köşe oluştu. Hemen bu iki ucu birbirine çakıştırıyorum. Yarım santim dikiş payı vermiştim. Yarım santim dikiyorum ve yukarı dikiyorum. Daha sonra burayı çıtlatıp çevireceğiz. Makinamızı çektik. Bir santimlik payın olduğu yere çıtımızı attık. Şimdi bunu çeviriyoruz. Evet, şu şekilde döndü. bir santimlik dikiş payımız kendiliğinden içine kıvrılıyor. Bakın, kıvrıldı. Şu şekilde ütülüyoruz ve buradan makinamızı geçiyoruz. İçine bir santimlik kıvırma payımız zaten kendiliğinden dönmüş oldu. Şöyle. Bakın tam bir köşe çalışması ortaya çıktı. Köşe çalışması hazır. Makinasını geçtim, katladım. Şimdi bir ütü basıyorum. Evet. Bu şekilde kenarından makine geçeceğim ve bitmiş olacak. Runner'ımız hazır. Köşe çalışmamız bu şekilde.